Evet arkadaşlar, 2020 model Audi A6. Bakalım şu şekilde. Sürüşten, klimadan, süspansiyondan ve akü arızası geldiğinde yolda arıza kodumuzu okuduğumuzda U141500 hata kodu veriyoruz. Bunun çözümü basit. İçeride biz açtık şu an. Fren ve gaz pedallarının olduğu yeri açıyoruz. Sigorta kutumuz burada. Şu aşağıdan baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. sigortamız sağ baştan 20 amper. Bu sigorta atıyor bunlarda. Bu kronik bir arıza. Sigortayı değiştirdik. Şu an tekrar tarama yapıyoruz. Gövde beyninden, şanzımandan, frenden, klimadan, her yerden arızaya düşüyordu araç. Şu an için Terminal 30'dan arıza kodunu silmedik görün diye. 141.500. Ama şu an sigorta değiştikten sonra arıza kodumuz aktiften pasife geçti. Şimdi birazdan sileceğiz arıza kodunu. Hiçbir hata kalmayacak. Müşterimize geçmiş olsun.